Soğuk inanılmaz. Şu anda elimi hissedemiyorum.
Asım Türkel geçtiğimiz hafta Tunceli'de yürütülen operasyonda hipotermi geçirerek şehadet şerbetini içen iki yiğit vatan evladından biri. Şehit olmayı çok istiyordu. Annesine ben bir gün şehit olarak döneceğim derken duasının kabul olduğunu biliyordu sanki.
Asım Türkel şehidimiz, Allah kendisine rahmet eylesin, şehadetini kabul eylesin. Dedi ki bak ben gittiğim zaman bir daha dönüşüm şehit olarak döneceğim. Her seferinde devamlı bana şehit olacağım derdi diyor annesi.
Hissetmişti ya şehit düşeceğini, vasiyeti de hazırdı. Mersinli jandarma uzman çavuş Asım Türkel, şehit olduğumda mezarımın başında İshak Danış hocamın Kur'an okumasını isterim demişti.
Bu kardeşimiz bizim okumalarımızı devamlı takip eden, hususen Vaka suresinin son kısmını, son ayetlerini burayı çok hoşuna giderdi. Devamlı dinlerdi. Annesi dediğine göre her sabah kahvaltıda mutlaka burayı dinlemeden kahvaltı yapmazdı diyor. Bize de dinletirdi diyor.
İstanbul'da Kasımpaşa Büyük Piyale Paşa Camii'nde İmam Hatiplik yapan İshak Danış'ın kıraatini çok seviyordu Asım Türkel. Her sabah hocanın sesinden Vakıa suresini dinlerdi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Asım Türkel'in bedeni tipiye dayanamadı. Genç yaşta şehit düştü. Tüm Türkiye'nin yüreği buz tuttu. Geride kalanların son bir görevi vardı şehide. O çok önemli görev vasiyetinin yerine getirilmesiydi. Mersin Müftülüğü İshak Danış'a ulaştı ve Mersin'e davet etti.
Bu çok dinlemeyi sevdiğim İshak Danış hocamın kabrimde Kur'an okumasını istiyorum.
Ee, bu haber e, şehadetinden sonra e, ailesi tarafından vali, Mersin valisine bildirildi.
İshak Danış İstanbul'dan Mersin'e gitti ve Asım Türkel'in istediği gibi kabri başında Kur'an-ı Kerim okudu.
Evinde çok sevdiği Vakıa suresini okuduk. Kabri başında Yasin Şerif okuduk. Duası yapıldı.
Sana teşekkürümüz bu kadar değil elbet Asım Türkel. Sen üşüyerek verdin son nefesini ama bil ki bu toprağa sevdan milyonlarca kardeşinin kalbini ısıttı.